Soru dört. Yandaki A B C ve D E F üçgenlerinde A B on sekiz, A C on iki, B C on altı ve D E altı santimdir. A B C benzerdir E F D olduğuna göre X ile Y ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar iki tane benzer olan üçgenimiz var. A açısıyla E açısı aynı açı arkadaşlar. Bakıyorsunuz zaten aynı işaretle çizilmiş. B açısıyla F açısı aynı. B açısıyla F açısı arkadaşlar. Ben onlara bir çizgi atayım. Şöyle biraz daha belirgin olsun. Sonra C açısıyla D açısı zaten eşit olacaktır arkadaşlar. Onlara da şöyle nokta koyayım arkadaşlar. Bakıyorum. D F üçgeninde F'nin karşısı yani tek çizginin karşısı altıdır arkadaşlar. Burada tek çizginin karşısı on ikidir. Demek ki A B C üçgeni D F üçgenin iki katıymış arkadaşlar. Her bir kenarı. Şimdi iki çizginin karşısı on altı ise iki çizginin karşısı arkadaşlar yarısı olan sekiz olması lazım. Noktanın karşısı on sekiz ise noktanın karşısı on sekizin yarısı olan dokuz olması gerekiyor arkadaşlar. Şıklara baktığımda arkadaşlar C şıkkında x eşittir sekiz, y eşittir dokuz, yani cevabımız C şıkkı.